Hey. Ho. Her şşt, bak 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 bak. Hey. Geçme beni kırarım kafana. Yürü. Yusuf. Kapıyı aç, kuzu çıksın. Aç. Hı. Her. Aç. Çat. Hı hı hı. Bekleyin, az daha bekle, az daha bekle. Aç. Aç. Ha. Ha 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 ha. Ha ola ha. Ha ola ha. Aç. Yürü. Hey. Nereye? Aç. Ha. Çat. Oh. Çat. Hey. Çat. Oh. Aç. Oh. Çat. Hey. Çat. Her. Oh. Aç. Bak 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 bak. Aç. Hey. Wow. Hey. Hey. Bak. Aç. La kuzuları önünüzde daha ne istiyorsunuz mehame ne? Hür. Aç. Hey. Çat çat.
Yağmurluğun oluyor.
Nasıl?
Islandın mı hiç?
Ula yok ya.
Vay.
Vallahi.
Hiç.
Hey ya bak bak bak. Hey. Çat. La git kuzun emdir git git ahıra ne bak sen. Sırrı yapılı yürü.
Onu gösterme bak, kurban olayım gösterme. Tamam mı?
Aç.
Bak bak tamam. YouTube mu?
<coughs> Bak bak uyanağa bak bak uyanağa bak. Yo kuzular nasıl gelirdi lan öyle? <laughs>
Yok bakayım ben.